Yok. Yok açmıyor telefonu, açmıyor anam.
Ya Kandi neredesin? Kaç defa aradım, mesaj attım, yolladım. Cevap vermiyor, aramıyorum. Arıyorum çıkmıyor. Mahallede de görmedim.
Maşuka bu böyle yapmazdı. Operasyona gidecekse anne ben operasyona gidiyorum merak etme derdi. Benim aklıma kötü kötü şeyler geliyor yengem ya.
Ya bir şey yok yenge, o iştedir. Asıl sorun Kandi nerede?
Ay Maşuka şu tansiyon ilacımı getir bak elim ayağım oynamaya başladı. Ay. Ay. Yok açmıyor. Açmıyor anam açmıyor. Vallahi bu oğlanın başına bir şey geldi Maşuka. Bak kız eğer bir şey biliyor da söylemiyorsan bak kurulmaya başladım. Tüküreceğim suratına şimdi senin.
Ay yenge ya beni telaşa soktun şimdi ya. Ben de gideceğim Kandemir'e bakacağım.
Esra'yı da aradım. O da bilmiyormuş nerede olduğunu. Aa Maşuka dur ben bir karakola gideyim. Oradan bir arkadaşı biliyordur belki nereye gittiğini.
Aa, yok yenge ben giderim bakarım yani. İkimizin yerine bakarım ben, sen otur.
Kız ne işin var senin akşam vakti karakolda kız başına? Ben bakarım hep sen evde bekle. Belki Ceyhun eve gelir.
Şehriban, nedir bu mahallenin trafiği be evladım? Eskiden vodviller vardı, vodviller. Aynen mahalle ona döndü. Vodvil demişken aklıma geldi. Vodvilin ve Fars'ın en büyük ustası rahmetli Gazanfer Özcan'dı. Hey gidi Gazanfer Özcan hey. Nurlar içinde yatsın.
Allah rahmet eylesin Servet abi, doğru diyorsun da şeyi soracağım ben sana, Ceyhun'u gördün mü hiç?
Aa, senin oğlan şu arkandaki apartmana gitti geldi, gitti geldi.
Aa, bak eve hiç uğramadı görüyor musun? Oradan geçmiş de gelmemiş eve.
Şehriban teyze Ceyhun'u gördün mü?
Yok oğlum ben de onu soruyorum şimdi Servet abiye.
Ya Derya ile buluşacaklardı da. Onları arıyorum ben de.
Ferdi, Derya da Ceyhun'un gittiği istikamete gitti. Arkasından seslendim ama duymadı.
İstikamet derken?
Şu arkandaki apartman olması lazım.
Sağ ol Servet abi, hadi iyi akşamlar.
Durun ya, ne oluyorsunuz be evladım? İki kelam edemedik hiçbirinizle. Allah Allah, bir baskın durumu söz konusu galiba. İyi mi? Şimdi de ispiyoncu gibi olduk. Çocukların başını yakmasak bari. Hayatta en sevmediğim adamlar dostlarını, arkadaşlarını satanlardır. Dostluk var ya dostluk öyle ince bir şeydir ki dostluk. Kazanması yıllar sürer, kaybetmesi saniyeler. Bir kere dostunu kaybettin mi aynı sevgiyi katiyen bir daha bulamazsın. Ne demiş Yüce Mevlana? Ben dostlarımı ne kalbimle ne aklımla severim. Olur ya, kalp durur, akıl unutur. Ben dostlarımı ruhumla severim, ruhumla. Çünkü ruh ne durur ne de unutur.
Ya.
Ceyhun. Ceyhun telefonu çalıyor.
Kim arıyor?
Maşuka.
Tamam bırak açma, ben sonra ararım onu.
Ceyhun ya çık telefona çık.
Ferdi sana bakmaya çıktı, dikkatli ol.
Ceyhun ben kalkayım. Geldim evde görmüş oldum.
Tamam. Konuşmuş da olduk işte. Bu bizim böyle baş başa kaldığımız ilk akşam farkındasın değil mi?
Evet farkındayım.
Maşuka gelmiştir.
Of! Ne oldu Maşuka?
Anne.
Abi.
Yazıklar olsun sana Ceyhun Bey. Yazıklar olsun sana. Sen bu kadar mı bıktın benden Ceyhun? Sen bu kadar mı bıktın annenden başka evler tuttun? Sana da yazıklar olsun Derya. Sen Ceyhun'umu benden koparacaksın mı? Ciğerimi mi söküp alacaksın sen benim?
Anneciğim niye öyle söylüyorsun ya? Yapma ne olur anne.
Hiç sen böyle bir şey yapacak çocuk değildin Ceyhun diye. Ceyhun, Ceyhun, anne.
Anne!
Şehriban abla.
Anne!
Şehriban abla.
Anne! Anne! Anne!
Nerede bu çocuk ya?
Ulan şimdi de Yaren geldi. Ne şanslı adamsın be Karlos. Neyse biz devam edelim, fark etmesinler.
Hayda Carlito, Yaren ne oluyorsunuz ya? Olaya siz de mi dahil oldunuz? Şu sokak bir dakika boş kalmadı bu gece ya.
Allah öyle Servet abi. Bizim mahalleyi biliyor. Hep bir curcuna. Ya Servet abi, Ferdi'yi gördün mü?
Şehriban'la şuraya doğru gittiler. Ha geliyor.
Ha? Şş. Ne oluyor lan?
Ne olacak ya? Daha ne olacak?
Çocuklar bir ajans geçtik, ortalığı mı karıştırdık ya? Ne oluyor? Suçlandım ben şimdi, öyle hissediyorum yani.
Yok yok Servet abicim ne olur kusura bakma. Seninle alakası yok. İzin verirsen kardeşimin yanına gideceğim.
Sen git, sen kardeşinle git. Yaren kızım ne oluyorsunuz Allah aşkına ya? Ortalık karıştı, bana da anlatın. Kim kimi kiminle nerede ne şekilde bastı ya? Kafam allak bullak oldu. Very interesting durumlar dönüyor.
Servet abicim vallahi çok yani böyle karışık bir şey oldu. Yani hiç seninle ilgisi yok. Sen hiç canını sıkma tamam?
Ayda Derya da geldi. Buyurun buradan yakın. Kızım Derya yavrucuğum niye ağlıyorsun? Benim yüzümden Şehriban sizi yakaladı. Onun için mi ağlıyorsun? Bak beni de ağlatacaksın. Yapma yavrum.
Yok Servet abi senin yüzünden değil. <laughs> Benim yüzümden.
Şişt, tahmin ettiğim şey oldu değil mi? Çünkü Ferdi biraz önce buraları yaktı geçti. Bana bak. Bana bak gidelim evde konuşalım. Çünkü mahalledeyiz ya şu anda Servet falan orada hadi.
Yaren ne olur azıcık gezelim ne olur girmeyelim hemen.
Tamam mahallede gel git yapalım o zaman. Servet abicim hadi biz yürüdük hadi görüşürüz.
İyi geceler kızlar. Ben de yatıyorum. Bu olaylar benim kafamı allak bullak etti. Yarın sağlam kafayla konuşuruz. Sabah ola hayır ola demişler.
Kandemir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?